Bu buluşmalar çok sıklıkla olur. Çünkü şehrimizin buna ihtiyacı var. Yani taraftar, basın, camianın bir arada olabilmesi bizim zaten en büyük dileğimiz. Son yıllarda özellikle bu konuda eksik kaldık. Biraz ayrıştık. Biraz birbirimize sırtımızı döndük. Benim zaten geldiğim günden beri söylediğim sportif başarıdan bile belki daha önemli. Çünkü bize sportif başarıyı zaten bu birliktelik getirecek diye düşünüyorum ben. Camianın bir, tekrar bir arada olması, kenetlenmesi ve armaya yüzünü dönmesi. Çünkü armaya yüzünü döndüğü an o sevgi hiçbir zaman bitmeyeceğini ben biliyorum. Yüzünü döndüğü an, armayla yüzleştiği an zaten onu ne kadar sevdiğini hatırlayacak ve armaya sarılacaktır diye düşünüyorum ben. Biz de bunun adına oyuncu grubumuzla beraber yaklaşık üç haftadır beraberiz. Çok ciddi bir mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum. Yani camianın büyüklüğü, camianın neler beklediği, saha içi, saha dışı organizasyonda takımdan, oyuncu grubundan neler beklediğiyle alakalı oyuncu grubumuza sürekli bunları anlatıyoruz. Skordan bağımsız bu taraftarın, bu şehrin bir futbol kültürü olduğu ve bu futbol kültürünü sahaya yansıtmak için biz de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tabii ki süreç zorlu. Ben bazen bunlarla alakalı konuşuyorum. Bazen de yani böyle ufak tefek eleştiriler geliyor sürekli olumsuzluk gibilerinden. Bu olumsuzluk değil. Yani bulunduğumuz durumu ilk önce bir açık ve net ortaya koymak gerekiyor ki bunun tedavisi mümkün olabilsin. Dediğim gibi ciddi mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum üç haftada. Yeterli mi? Kesinlikle değil. İlk maçımızı kaybettik. İkinci maçımızı kazandık. Ama ilk geldiğim günle bugün hala aynı noktadayım. Ciddi eksiklerimiz var. Her anlamda ciddi eksiklerimiz var. Tabii bunlar zamanla kapatılacak eksikler. Ama oyuncu grubumuz çok ciddi anlamda katılım gösteriyor ve saha içinde de bu birlik beraberlik zaten sağlandığı sürece ilk önce biz Özlüce'deki havayı değiştirmek adına ciddi adımlar atıldı. Atılmaya da devam ediyor. Daha, daha sonra da şehir ile takım birlik, bütünlüğü birleştiği zaman zaten bizim başaramayacağımız cami olarak hiçbir şey yok. Nasıl organizasyon, nasıl şartlar olursa olsun Bursaspor Kulübü her zorluğun üstünden gelebilecek bir camia. Bunu zaten geçmişte gösterdi. Bizim şöyle bir avantajımız var. İçeriden geldiğimiz için camiayı biliyoruz, camianın isteklerini biliyoruz. Altyapı, Vakıfköy patentli çok oyuncumuz var. Onlarla çalışma imkanımız oldu geçmiş yıllarda. Onların ruh halini, onların yapabildiklerini biliyoruz. Eksiklerini de biliyoruz. Bu anlamda da onlara hem antrenmanlarda hem ekstra antrenmanlarla eksiklerini giderip inşallah herkesin mutlu bir şekilde gururla seyredeceği bir takım yaratmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Pozisyonlar tabii ki belli az çok. Yani bu konu hakkında ben şu an hani mevcut durum belli olmadığı için belki net bir şekilde pozisyon söylemektense ama şunu ben hep söyledim. Maksimum dört beş oyuncu. Maksimum. Bu dört beş oyuncu da ya bu yapıyı bilecek oyuncular olması lazım. Yani çok fazla maddi anlamda Büyük beklentileri olmaması gerekiyor. Yani bazı sıkıntıları göğüs gerebilmeleri ve bilmeleri gerekiyor. Yani yapıyı bilmeleri, çünkü mevcut oyuncu grubu bunu bilerek burada kaldı. Bu, biz bunu bilerek göreve geldik. E, aramıza katılacak oyuncular da bu yapıya uygun oyuncular olmak zorunda ki yapı zedelenmesin ve hasar görmesin. E, bu yapıya uygun, bu armayı sahiplenecek, takımı sahiplenecek, arkadaşlarıyla bütünleşecek. Önce karakterli, sonra da direkt takıma katkı koyabilecek oyuncu grubu alacağız aramıza. Bu da maksimum dört beş tane olacak. Şunu net bir şekilde söylemek lazım. Hani hiçbir oyuncuya da evet Bursaspor'u bekle. Kesinlikle ben bunu söylemem. Sürecin ne getireceğini bilmiyoruz. Biz bu mevcut oyuncularla ne yapabiliriz? Bizim birinci önceliğimiz o. İkincisi yönetim kurulu uğraşıyor. Açılırsa ona göre bir strateji zaten belirleriz ama birinci öncelik mevcut oyuncularımızla maksimum verimi alabilmek. Bizim biz sadece sahaya ve oyuncularımıza odaklanmış durumdayız.
Bir bağlantı olarak son defa sorayım, ben kenara çekileyim. Bunlar hala kulüplerinde oynayan oyuncular mı yoksa e, sözleşmeleri bitip de boşta bekleyen oyuncular mı?
İkisinden de var diyebilirim.
İkisinden de var.
İkisinden de var diyebilirim. İkinciden başlayayım. Kubilay zaten artık aramızda yok. Yani net bir şekilde zaten ayrılacağını söyledi. E biz de tamam dedik. Yani çünkü burada duygu olarak olmayacak Kubilay veya başka arkadaşımız çok fark etmiyor. Yani açıkçası Bursaspor'da bir oyuncu oynamak istemiyorsa bunun ismi bana göre çok önemli değil. Şu an zor görünüyor. Yani çünkü Kubilay'ın biliyorsunuz süresi de doldu. Yani artık o büyük ihtimalle başka bir kulüpte kariyerine devam edecek. Ali ile Burak Kapacak'la alakalı ya ikisi de bizim için çok değerli. Diğer oyuncularımız gibi. Burak'la alakalı zaten uzun süredir belirli transfer söylentileri var. O, o onun Burak'ın performansını da açıkçası etkiledi bu süreçte. Biraz dalgalanma yaşıyor. Ama biz bunun bir an önce sonuçlanmasını ve bitmesini istiyoruz ki tamamen buraya odaklanması, ki süreç devam etse dahi odaklanması gerekiyor. Aslında bu bir bahane değil. Bahane olarak zaten biz bunu öne süremeyiz. Ali ile alakalı Ali sezona çok iyi başladı. Zaten kumaşı çok iyi. Bildiğimiz bir oyuncu, üzerine koyarak devam edecektir Ali'nin. Ama ben Ali özelinde kesinlikle şu an ayrılması taraftarı değilim. Çünkü Ali daha yeni vitrine çıktı. Her ne olursa olsun gerçek değerini bulmayacaktır. Şu an için söylüyorum. Yani minimum, minimum bir yıl daha, kesinlikle minimum bir yıl daha kalmasını istiyorum ki değerine yaklaşabilsin. Belki bir yıl bile bence çok yeterli olmayabilir. Çünkü çok farklı özellikleri olan, çok özgüvenli ve soğukkanlı bir oyuncu. Bu yaşta bu soğukkanlılık, bu özgüven çok önemli bana göre ve çok da karakterli. Tabii diğer oyuncularımız da arkadan gelecek süreç içerisinde. Bu, bu oyuncularla alakalı da son durum bu şekilde. Ya Sedat Dursun'la alakalı Sedat'ta da Kubilay'a yakın tarzda bir sorun var, problem var. Yani Sedat'ın açıkçası ben en çok e, maçtan dönüşte ya da otobüsteyken bir paylaşım yapması açıkçası bizi çok üzdü. Yani takım maç kazanmış ve otobüste bir veda mesajı yayınlamak, yani özellikle bizim altyapımızdan çıkan oyuncular olduğunu biz daha çok, ben daha çok üzülüyorum açıkçası. Çünkü bu kulübün, bu armanın kıymetini bilmek lazım. Yani ve bu şartları da biliyorlar. E, Sedat'la sonra ben maçtan sonra da konuştum. Bazı sıkıntıların olduğunu ve ayrılmak istediğini bana söyledi. O da bu saatten sonra aramızda olmayacak. Ben de bu konuda net bunu söyleyebilirim. Başka bir kulübe gidecek kendisi.
Biz Sedatsız yolumuza devam edeceğiz. Bizim için çok ciddi bir problem değil. Tekrar söylüyorum, bunun ana sebebi burada bu armayı üzerine taşımak istemeyen her oyuncu buradan ayrılmak, ayrılması gerekiyor zaten. Yani Bursaspor Kulübü'nün son yıllarda düşmüş olduğu durumla alakalı bunu farklı yerlere çekmemek lazım. Burası çok büyük bir camia, çok büyük bir değer. Biz bunun kıymetini bilen oyuncularla devam edeceğiz. Yaşı ve yani tecrübesinin hiç önemi yok. Gerekirse on altı yaşında Kerem'i oynatırız. Biz ne çıkarız aslanlar gibi oyunumuzu oynarız. O anlamda hiçbir problem yok. Serdar Özkan'la alakalı evet bir sakatlık süreci geçirdi. Bir Covid'den dolayı antrenman yapmadığı süreç var. Ciddi anlamda problem var. Sakatlık problemi de var. Yani Serdar Özkan'la alakalı da ilerleyen süreçte her şey olabilir. Şu an için sadece onu söyleyeyim. Her şeyler burada devam da edebilir, ayrılabilir. Yani bu şu an net bir şey söylememem gerekiyor. Ama önümüzdeki transfer süreci bitene kadar her şey olabilir. Ya biz dediğim gibi mevcut kim varsa, içerideki hangi oyuncu varsa biz sahaya çıkıp elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tahta açılmazsa biz yani mevcut oyuncularla bir defa her maçı kazanmak istiyoruz zaten. Biz yani ayrım yapmadan biz oyuncu, ben oyuncularıma da söylüyorum. Bizim rakiplerimizin hepsine saygı duyacağız. Yani belki birinci sırada olana, belki on sekizinci sırada olana da. Çünkü saygıyı vermek gerekiyor ama hiçbir rakibi gözümüzde büyütmeyip hiç kimseyi küçümsemeyeceğiz. Her maçın özelinde planımızı yapacağız ve sahaya içeride dışarıda kazanmak için çıkacağız. Ama genç bir takımız, tabii tecrübeli oyuncularımız var, o genç bir takımız. Adana Demirspor maçında zaten bunun sancısını çektik. Gol yedikten sonra biraz gardımız düştü. Yani daha dik durmamız gerekiyordu saha içinde. Ya hedef olarak yani çok net bir hedef koymaktansa ben hep şunu söylüyorum. Yani bu oyuncuları geliştirmek, her geçen hafta üzerine koyarak devam etmek ve o barajı, baraja yakın gidebilmek, barajın içinde olabilmek, yani kopmadan ama oyuncu gruplarım, oyuncu grubumuzla beraber saha içinde ciddi bir duruş göstermek. Asıl bizim birinci önceliğimiz bu. Zaten bu duruşu gösterebilirsek skorlar da kendinden gelecektir. Bir iki galibiyet üstü alabilirsek, yani bir galibiyetle takımın havasını tamamen değiştirdi. Ben inanıyorum ki bir seri yapabilirsek inşallah ilerleyen süreçte çok daha sağlıklı bir şekilde herkesin taraftarınla kucakladığı bir ortamda çok daha sağlıklı bir Bursaspor yani sıralamada da görebiliriz diye düşünüyorum. Özellikle bu hafta Vefa konusunda evet yani sadece bir kırk beş dakika oynadı. Vefa, Vefa da bizim için çok özel. Diğer oyuncularımız da çok özel. Ben buradan sizin vasıtanızla da bir ricada bulunacağım. Özellikle siz basın mensuplarımız o konuda dikkat ediyorsunuz. Taraftarlarımızdan da yani çok genç bu oyuncularımız. Yani çok hemen biz hepimiz çok farklı bir yere koyup bir maçta bir iki kötü oyunla da çok dibe vurabiliyoruz bazen. Çünkü çok genç oyuncularımız. Yani bunlar konusunda biraz daha dikkat edersek çünkü okuyorlar ve etkileniyorlar. Vefa yetenekli bir oyuncu ama şu an bizim şans verdiğimiz işte İsmail Çokçalış, Ataberk, Emirhan'ı farklı bir mevkide oynatıyoruz. Altyapı oyuncularımızdan bahsediyorum. İşte Ozan iki haftadır oynuyor, Ramazan iki haftadır oynuyor, Ali oynuyor. Şimdi bu hafta Batuhan'a, Çağatay'a şans verdik. Daha arkadan gelecek Furkan Emre gelecek, Kerem gelecek, Ertuğrul gelecek, Tuğbey, Eren. Yani İsmini bilmiyorum. Şu an unuttum olmasın diye de dikkat ediyorum ama çok oyuncumuz var. Yani fiziksel ve mental anlamda hazırlıklarına bakıyoruz. Hazırlar mı? Yetenekleri zaten var.
Bakın.